Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar VALORANT oynuyorum arkadaşlar. Uzun zamanın ardından video atamamıştım. Şimdi atacağım arkadaşlar.
Hadi hadi hadi.
Uzun zamanın ardından video gelmiyordu.
Hızlı hızlı.
Arkadaşlar Minecraft serisi biraz şey ya, neydi? Biraz o alternatif ya. Neyse maçımıza bakalım biz.
Ben kaçar.
Buradan bir geliyor herhalde.
Şurada. Ben kaçar.
Şimdi arkadaşlar şurada biri vardı.
Hadi hadi hadi.
Umarım şuradan biri gelmez.
Hızlı hızlı.
Koş koş koş, hepsi burada.
B'de düşman görüldü.
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
Spike B'de düştü.
Ben burada bir iki dakika pusayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal ya, güzel vurdu. Ama ben şu tabancayla ilk elde yapan bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Enti. Enti ya. Dedim ki ben bu ilk elde çok garip oynuyorum.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Hadi hadi hadi.
Yani herkes ilk elde garip oynuyor diye düşünüyorum yani. Tabi bazıları ama güzel oynuyor, biliyorum.
Ben kaçar.
Neyse.
Ben kaçar.
Kaçsan iyi olur.
Bir maşallah ya. Şimdi neden maşallah? Yani burada maşallah gidiyor. Aha zikri. Neyse umurumda değil.
Hızlı hızlı.
Arkadan ses geliyor arkadaşlar. Neden arkadaşlar?
Şurada.
Ne görecekler ki?
Neyse ya. Biriniz şuraya baksanıza ya.
Atıyorum.
Düşman görüldü. Burası.
B'de düşman.
Kaç vurmuşum?
Spike B'de düştü.
101 vurmuşum ya. Okey bu arada 101.
Izdıraba gerek yok.
Komik değil biliyorum ama
Ultim hazır.
B'de düşman var.
yapayım dedim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Enti ya. Hadi be.
Bir düşman kaldı.
Yerde kal.
Arkadaşlar burada da yani hiç bana oynamadım arkadaşlar yani. Nereden baksanız 2-3 gündür VALORANT oynamıyorum. İyiyim ben, iyi değil de gitmiş.
Böyle asilmanı aldım. Yani VP'de biraz VP'de yatırmak istiyorum arkadaşlar.
Ben kaçar.
Belki VP yatırıp başka belki bir savaş bileti alırım.
Hızlı hızlı.
Oo, duydum orada.
Hadi hadi hadi.
Ah! Arkadaşlar ben çok bizim takım arkadaşları nereden geldi ki ya? Bir dakika ben anlamadım. Arkadaşlar kusura bakmayın, birazdan açılacağım. Arapa'da gibi birazdan açılacağım. Ve daha. Ben nerede öldüm?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben gittim şurada aptal gibi şurada öldüm. Yok ya, bu algı işledim herhalde. Evet abi işte. Arkadaşlar ne yapayım? Yok ki. Ben bizim arkadaşlar önde sandım, hiç harita falan bakmadım. Direkt daldım. Neyse şimdi artık başlayak. Evet mı?
Bu yarının son turu.
OP çekmek istiyorum ama şimdi silah falan ya.
Alabilirim. Kime ne lazım? Ben kaçar.
Bazen OP biraz bir de şöyle gitmek istiyorum ya.
Hızlı hızlı.
Geri geliyorlar herhalde.
Hadi hadi hadi.
Bak yine bir tane şey.
Hızlı hızlı.
OP alıp alsam mı şöyle?
Dikkat.
Gözlerini kapatalım.
Çekilin yolumdan.
Bir tane çevirecek.
Sabah.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar aim'im mükemmel ya.
Spike B'de düştü.
Pardon bu arada arkadaşlar.
Al işte seni küçük sıçan.
Çok neydi? Dediğim gibi şu anda daha şimdi girdim. Yani video çekeceğim diye girdim.
Taraf değiştiriliyor.
Hiç araştırma falan da atmadım.
Hatalarından faydalanın ki doğrularını şaşırsınlar.
Benim zaten kötüydü. Yani kötü dedim. Oynamamıştım. Bir de videonun heyecanı sitesi falan var. Daha da yani gidiyor. Şerif mi neyse ya. Şerif ama şey ya neydi? Böyle acaba da kursumu
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
bu kurs arkadaşlar istiyorsanız yorumlara yazın. Ben bunu kodunu paylaşacağım arkadaşlar yorumlarda. Yorumlara yazarsanız. Arkadaşlar burası bir tane daha kur atacağım yani.
Teçhizat lazım.
İki video olacak.
Teçhizat lazım.
Yani iki video. İki videoyu da birleştireceğim.
Her karar önemli.
Aviation sıkıntı yok.
Düşman kaldı.
Ben kaçar.
Dolduruyorum.
Hızlı hızlı.
Neyse şimdi dal.
Spike B'de düştü.
Kestirmeden.
Şimdi dal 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 dal.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Ya arkadaşlar benim aim'im ne ya? Ben çok kötü aim ya.
Gözlerini kapatalım. Göremedim.
Baksanıza en sona.
Bir düşman kaldı.
Bundan sonra bir tane daha şey yapacağım.
Dengesizleştiriyorum.
İki videoyu birleştireceğim. Böyle bu OBS durdurmada sorun oldu da.
Mermileri durduruyorum.
Durmadığı için şey yapacağım. İki video ayrı çekeceğim ama videoları birleştireceğim yani. Ya da şimdi atarım şey yaparım.
Gerilimi hissediyorum. Buna izin verme oğlum.
Sorun yok. Arkadaşlar.
Teçhizat lazım.
Bunda Marshall mı ne vardı ya?
Bu bana lazım.
İstesen alacağım. Şu Marshall'ı.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
Marshall'ı ver. Neyse sıkıntı yok.
B'de düşman var.
Benim misin? Versene. Adamsın. Çok iyi ya.
Gölgeler durmaz.
Bu eline alınca şey var ya, çok iyi. Neyse.
Hadi hadi hadi.
Adamlar yok. Burada.
Alın size.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Burada. Güldük eğlendik. Ölme vakti. Herkes şey çekmiş. Anlam çekmiş abi, delirirsin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayda. Nerede çektin kanka sen ya?
Ben kaçar.
Kapı.
Kestirmeden.
Spike yerleştirildi.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Bas. Bas bas bas. Bas.
Hızlı hızlı. Oh.
Ya bu Clove da mı var?
Hızlı hızlı.
Ah, hayır abi ya. Of, yapamadım. Çok heyecanlandım.
Son sayı.
Hey! Savaş daha bitmedi.
Vallahi çok heyecanlandım. Ben çok heyecanlandım. Oha, iki saniye. Oh my god. Neyse. Tamam kanka. <laughs> Bir şey yok, bir şey yok. Geçtik, bir geçecek. Yapacaksın onu.
Hadi hadi hadi.
Sorun yok.
Ben kaçar.
Başlangıcında biri var.
Bir gün gelecek. <clears throat>
Hadi hadi hadi.
Düşmanlar saldıran başlangıcında.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Abi niye onu... Ay.
Dengesizleştirildi.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Abi bak. Arkadaşlar hep bak ben bu pozisyonda ölüyorum.
Kolay bulunmuyor.
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Çok garip. Kayacaktım, hiç yapacaktım, iş bitecekti.
Hızlı hızlı.
Az.
Hızlı hızlı.
OP mi alsam? Alamıyormuşum. Aga be.
Teçhizat lazım.
Alabilirsin. Ama alamazsın aga be.
Hadi hadi hadi.
Hiç şuradan oynayacağım. O değil mi? Buna kim verdi onu ya?
Hadi hadi hadi.
Ya. Ay okuma ya.
Düşman görüldü.
Çekilin yolumdan.
Oğlum ne oluyor?
Ben kaçar.
Aa, karşı şey jet ulti açtı, çok iyi. Arkadaşlar çok iyi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alın size. Hızlı hızlı hızlı. Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım Allah ne verdiyse.
Kestirmeden. Sıradaki.
Ölme, öl öl. Öl artık.
Saldıranlar kazandı.
Neyse sonra arkadaşlar öbür maçımıza geçelim. Bak bu çok kötü oynadım. Öbür türlü hızlı seri oynayacağım. Buraya yazıyorum. Geç ya. Moralim bozuldu zaten. Maçı da başlatmamışım ki heyecandan. Adama bakmayın, adamın önemi yok. Rastgele yaptım bir şeyler. Hadi ya şimdi bakın arkadaşlar. Mükemmel bir maç çıkaracağım size. Kayıt alıyor mu? Okey. Burada 12 dakika olmuş. Şimdi bakın bu 12 dakika var ya, fena.
Karşılaşma bulundu.
Çok güzel oynayacağım. Tabii çok yükseldim dedim. Lafımı geri alıyorum. Set garip.
Alsam mı almasam mı? Arkadaşlar eskiden ben öyle çok iyi oynuyordum da. Şimdi artık şimdi bakın ya şunu da ya buna şimdi kırızın da işte çıktı.
Ne kadar kalpsiz oldum bir bilseler.
Şimdi çok güzel oynayacağım. Şaka şaka. Çok şey yapmayayım. Şimdi güzel oynayacağım. Bak şey de gacır gucur ediyor ya. Tabii. Ay, tabii. Hadi artık seçseniz mi? Hadi onu seç de bir tane. Arkadaşlar kaç karakterim var? Hemen burada saymadan yani tahmin edin. Yoruma yazın kaç karakterim var. Videoyu durdurup yoruma yazın. Kaç tane karakterim var? Sonra sayarız. Evet, çok güzel bir eşleşme arkadaşlar. 114'lük adam var. Bize bir seviyelik adam var. O bir seviye her şeyi yapacak. Çok iyi. Tabii ki bir seviye yargılamıyorum. Eskiden bize bir seviyelik ama yani Valorant'ın Riot Kent'in eşleştirmesi çok garip yani. 114 adam var yani onlarda ama evet neyse alırız. Yine lafımı geri aldım. Hadi ya. İşte. Hadi daha. Arkadaşlar böyle videonun devamını gelmesi için videomu izleyin, abone ve like atın. Bunu demeyi unuttum. Başta diyecektim. Neyse. Hiç sorun yok. Hadi daha sabah oldu. Aa yani bekliyoruz arkadaşlar öyle ya. Hadi arkadaş. Hadi arkadaş. Hadi arkadaşım. Gel. Girer misin?
Arkadaşlar ah tamam.
Ön saflarda buluşuruz Phoenix.
3.
Bana da düşman bırakamam.
Şunları kapatalım. Arkadaşlar ben geçen gün şunu kapattım, tamam mı? Bir şey yapıyorum, şunu kapattım. Baktım karşı takımın chat'i önüne okuyamıyorum. Bir şeyler yazıyorlar. Baktım. Yani küfür etmiyorlar.
Bir şey isteyen var mı?
Bakayım diyeyim. Takım arkadaşlarıma sordum. Tamam baktım şunu onu kapa diyor. Baktım açıkmış. Ben bunu biliyordum. Unutmuşum açık olduğunu. Hani görmemiş. Nasıl görmemişim sen artık. Bu bilet sezonu. Bu bilet sezonu garip ya. Kötü gibi. Kötü de. Çok da şeydir. Neyse. Yani niye şey almadık ki?
Spike taşıyıcı.
Hayda kaldı.
Spike ortada düştü.
Keşke öyle olsaydım ya.
Ne görecekler ki?
Ya biliyordum bak arkadaşlar, orada olduğunu biliyordum, tamam mı?
Dolduruyorum.
Ya sen de. Şaşkın hedef buldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yani eğim koymuş da bekliyor. Tahmin ettim orada olduğunu ama yapamadım ya. Evet. Bu bug oldu. Burada kaldık. Neden? Çünkü arkadaşımız AFK. Bu olmaz. Böyle bir şey olamaz.
Sage, mükemmel bir ikiliyiz. Sen can veriyorsun, ben alıyorum.
Ne alsak Ares aldık. Keşke bunu ben nasıl yapayım. Keşke Leon ya da Leon falan alsaydım. Bir asistim var. Herhalde. Bizim jet çıktı aga be.
Dikkat! Ortada biri var.
Kanka yine pusma be.
Gözlerini kapatalım.
Ay.
Gözleri... Spike ortada düştü.
Ya vallahi bak çok fena pusuyor. Böyle var ya. Fena var sövesim geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri öldü.
Aslında karşı rakip de çok şey güzel oynamıyor. Biz biraz garip oynuyoruz.
Size ne lazım?
Vandal'ı.
Teçhizat lazım.
Hayda, yenileyim ya. Neyse. Bunun vandal deseni var mı acaba? Takas etsek. Var mı?
Silah burada.
Çalarsın. Aa varmış. Atsana arkaya gitti. Hadi bir şey ya. Var mısın? Çok iyi.
Ortada biri var.
Bak bak.
Ah kızdım.
Gel.
Dikkat!
Kuş arkadaşlar. Bunlar pusuyorsa biz de pusacağız. Çete bak abi. Güzelmiş. Bakın böyle koyuyoruz birbirimize. Lan vuramadım. İkisi orada. Kabak gibi vallahi çıktılar. Dur abi.
Bir düşman kaldı.
Kardeş siz yaparsanız ben de yani öyle pusarım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Çok güzel arkadaşlar. Mesela bak. Ben size birkaç tane vandal önereyim.
Şu parayı ya
Bakın.
türlü hayırlı bir.
Şey vardır. Yıldız belası. Gördün mü? İşte yıldız belası neyse. Dörde okunuyor diye düşünüyorum. İki arken. Bunu sesini alın bu arada. İki arken seti yani set olarak daha iyi yani.
Hadi minikler, iş başına.
Ama vandal da ama yıkamak daha ucuza geliyor.
Burası.
Bir de asil bir de kurulama bir de tabii yağmacı yani.
Titriyecekler.
Bak dikkat!
Çok kötü ya.
Spike B'de düştü.
Var mı lan içine havalan. Ama daha nerede ya?
İyi savaştın.
B'de düşman var. Görüşürüz.
Senin için. Spike'ımız düştü.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Kaldır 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 kaldır.
Üçü yerde. Şimdi eğlenme sırası bende.
Kanka sen ne yapıyorsun ama bak kaldırsın yani. Zaten bot onlar. Ben kim öldüm? Reis'e mi öldüm? Nasıl öldüm? Reis'e ölmüşüm. Onu tam vuruyordum ha.
Bir düşman kaldı.
Paraya vurmuşum biraz. Bak öleceksiniz ama kanka kaldırsana. Değil mi?
Görevin daha bitmedi.
Son 30 saniye.
Var ya.
Mecbur.
Taraf değiştiriliyor.
İkimiz ölseydik var ya çok garip bir şey olurdu. Evet.
Sayılar aksini gösterse de bir şey kesin değildir.
2-2. Güzel güzel. 2-2.
Unutma.
Şimdi arkadaşlar. Maalesef. Ama maalesef. Yok iyi iyi tamamdır. Onlar spike kuruyor. Tam çok iyi. Çok, çok iyi. Ya da biz mi kuruyoruz bakayım? Yok ya. Yok yok tamam onlar kuruyor. Belki alınmamaları yok mu? Bakın. Bak ben biliyorum buradan gelecekler. Şunu bariyeri açıyorum.
Öne geçme vakti.
Gelecekler. Dur böyle dolaşırken tam bizim şu önümüzde bir kişi olur ya.
Dikkat!
Ne dedim, bir kişi olur demedim ben.
Düşmanlar ortada.
Tam şöyle alayım ya seti.
Dolduruyorum.
Ne görecekler ki?
Tamam ya da yok. Hayda. Böyle işte topuk yapmak çok iyi oluyor bazen.
Spike yerleştirildi. Adios. Ayakta kalan son oyun.
Üç can. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Haddini bil.
Bela.
Gelmesin var mı ya şey?
Huyum kurusun. Bir şey isteyince alıveriyorum.
Bak bu da güzel.
Oba! Bu çok iyiydi.
Bu set de güzel ya.
Meksika dalgası.
Lan dur lan. Lan dur. Lan dur. Yaptırdık yanlışlıkla ya. Deli oyun. Bak birden 6. oldu. Bakın bak millet seviyesine göre algılamayın. Bak, bir seviye adam 10 kilo almış ama yani karşı takımdan çok iyi değil.
Yolu aydınlat beni.
Ama bir de bak Neon 114 seviye neyse. Son saniye seçtim ve hadi seçtim. Çok iyi.
Spike B'de düştü.
Bekletmeden direkt olmaz. Abo.
Düşmanlar ortada.
Ne olur?
Bir düşman kaldı.
Ya bana bu ultiyi boşu açtırtmayın ya. Ben bir kill alayım abi. Salla.
Günlerini göster.
La salla.
Şaşkın hazır. Şurada biri var.
Hepsi gitti.
Sete gidelim. Boş ulti açtık ama sorun yok.
Son sayı.
Beni bulun.
Bir OP çekelim. Bir AP çekelim. Arkadaşlar burada OP'de çok iyi oynuyordum. Yani oynuyorum. Oynuyordum. Yani. Bakalım güzel mi kötü mü? Bu yani şans gibi bir şey. Bazen ben mükemmel oynadım böyle. Full artı full. Bazen de full artı eksi. Böyle şey zaten direkt ben de alırım. Buradan yine bir iki kişi gelir ya.
Tamam gelmeniz lazım, böyle olmaz. Yani şimdi gidip de B kurmayın ya. Dur lan. Tam karıştı dur. Şuna. Hadi vandal çeksin ne olur.
Elemanlar A'da.
Spike yerleştirildi.
Ay, çok güzel oynuyorum arkadaşlar bu arada. <laughs> Neyse enti ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi çeviririz zaten. 4-4. Sonlu sayı. Yani tekrar ağlandı.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Sonunda geldim be. Yani nerede yaşadık biz onun şeyde. Dur. Neydi ki? Bak bak. Gekko takas. Bu vandal işte çok iyi. Bak bak. Nam nam çam rap rap nam. Ne diyor? Bir her açtığında şu dürbün şeyi değişiyor böyle.
Ne yapacağımızı biliyoruz.
O sağ solda oluyor. Yani bakın mesela bak sol bak, mavi var ya bir tane şey var.
Hop yukarı.
Şimdi böyle böyle değişiyor.
Av başladı.
Hayda. Nereden gelecek herhalde.
Ah! Uç bakalım.
Hala burada.
Birini buldum.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Dolduruyorum.
Ne görecekler?
Spike yerleştirildi.
Kanka öl be.
Ah, kızdım ama.
3-3'müş ya 4-4 sandım. Neyse hiç sorun değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu tür alırız. Neyse enti ya. Bakalım güzel oynuyor mu? Ulan çıktı. Alırsın.
İyi uykular.
Adamın eğimi mükemmel ya. Yani atom bile parçalar.
Kazanan alır.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil. Size ne lazım?
Şu Asil de sesi güzel. Bakın bu Vandal. Cidden güzel. Mesela Kuronomi de. Kuronomi Vandal da mükemmel. Yağmacı bakın. Kuronomi, yağmacı, yıldız belası. Bir de şey vardı da böyle açılan, neydi onun adı ya? Güzel bir şeydi işte. Neyse. 4-4 hadi alalım da bitirelim ya. Bir dakika kaç dakika olmuş? Şimdi çekmiyorsa boşuna yani konuşmuyoruz. 27 dakika güzel.
Bak hepsi mavi oldu şu anda yani diyor. Öyle değişiyor. Hayda. Kanka böyle.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Ya.
Yakıştırın.
Oğlum şimdi çok iyi oynuyor. Yemin ederim ki biliyordum orada olduğunu ya. 6. hissem kuvvetli.
Savunucular kazandı.
Saydın keşke.
Bize bir daha karşı gelmeyin.
Daha demin sırada bu. Bir tur daha atalım mı? 14 dakika desek. Bir 14 dakikada ekler miyiz? Video çok uzun olmasın. Tekrar bir tane de başka bir video çekeyim atayım. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone ve like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Değil mi? Kanalıma abone ve like etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu video büyük ihtimalle şimdi atılır. Ben de o sırada balon atladım. Tekrar bir tane video çekerim. Bu videomuz bu kadar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bir de videomu izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz. Size seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.